Tam olduk dediğimiz yerden olmadığımızı anlıyoruz.
Umduğunuzu bulamadınız değil mi hayattan? Ne hayaller kurmuştunuz, ne hayal kırıklıklarına uğradınız.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde amcaoğulları artık derin bir nefes alacak. Yangından sonra perişan olan amcaoğullarını güzel haberler bekliyor. Yeni bölümde Elif Kenan'a ne kadar yol yakınken dönelim dese de Kenan'a içi ısınacaktır sonralarda. Ramazan ve Asuman evliliğinde Asuman'ın babası izin verdi ama Ramazan'ın babası sorun çıkartacaktır. Selami'nin abilerinin Köln'de İrfan abi gördük demesi yeni bölümde inanılmaz şaşkınlıkları beraberinde getirecek ve Taner'in ailesi yeni haberlerle şok olacaktır. Bu süreçte Meryem ve Rıfat aşkı da bildiğimiz gibi ilerleyecektir. Rıfat acısını yaşarken Meryem de hatasının farkına varmaya başlayacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünü cumartesi akşamları T R T bir ekranlarından izleyebilirsiniz.